Arkadaşlar selamlar, yeni bir C S G O Skins videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir çekiliş başlattım. yüz altmış dolar değerinde bu knife veriyorum. Bunu F B B kodumu kullanarak üç dolar yatırdığınızda bu çekilişe otomatik olarak katılabiliyorsunuz. Onun dışında iki tane daha çekilişimiz var. Birine on dolar, birine yüz dolar yatırıp katılabiliyorsunuz. F B B kodumu kullanmayı unutmayın C S G O Skins'te. Hemen güzel bir kasa savaşıyla videomuza başlayalım. Şimdi beyler bakalım kasalar değişmiş mi? Kasalar değişmemiş. O yüzden şu en son yeni gelen üç yüz dolarlık kasayla başlayalım istiyorum. on tane koyduk. dört kişilik share modda açacağım kasa savaşını. Bakalım güzel bir katlama yapabilecek miyiz? Eşit mod olduğu için çıkan itemlerin hepsi dörde bölünecek. Yani hepimiz kazanacağız. O yüzden her birimizin çıkaracağı itemler çok önemli. Lütfen pahalı itemler çıkarın. Adrian, Rosso ve Emily botları. Şimdi ilk açımdan bakalım kar edebildik mi? Çok güzel bir item çıkardım. sekiz yüz seksen dolarlık. Umarım diğerleri de bir sonraki kasalarda böyle itemler çıkartabilirler diyelim. Şu ana kadar kötü gitmiyoruz bu arada. Gayet iyi. Yani her açılımdan bıçak gelirse güzel bir kar edebiliriz açıkçası. Çok güzel. üç tane bıçak geldi ama iki yüz yirmi dolarlık bıçak ve yüz yetmiş dolarlık bıçaklar kurtarmıyor. Daha iyilerine ihtiyacımız var. Umarım onları da çıkartabiliriz. Kasaların yarısı bitti. Ben çok iyi itemler çıkardım ama karşımızdaki botlar maalesef o kadar iyi itemler çıkartamadı. Hadi oğlum lan. Allah aşkına. Hadi. üç yüz kırk dört. Şu anda fena gitmiyor bu arada kasa savaşı. Süper lan. dört bıçak daha geldi. iki kasa kaldı ama Rosso ve Emily bizim ağzımıza sıçtı diyebilirim sizlere. Eğer bunlara da güzel itemler çıksaydı çok güzel kar edebilirdik. Fakat e, çıkartamadılar. Yapacak bir şey yok. Zarar ettik abi. iki yüz dolar zararımız oldu. Neyse, bir sonraki kasa savaşlarından hıncımızı alırız deyip devam edelim. üç dört kişilik bir kasa savaşı açacağım şimdi. yüzde dört Marble Fade kasası olacak bu. Direkt dört kişilik normal modda başlatacağım. Bu kasadan yüzde dört şansla avcı bıçağı Marble Fade çıkıyor. Onun dışında batıyorsunuz. Yani yüzde on şansla toplamda katlıyorsunuz ama tabii yüzde doksan şansla da batıyorsunuz. Bakalım katlayabilecek miyiz? Yani dört kişi var burada. Kazanma şansımız yüzde yirmi beş. Huntsman bıçak çıkarma şansımız da yüzde dört. Şu an mesela Adrian çıkardığı için bayağı bir önde diyebiliriz. Bize şu an bir bıçak gelse de kurtarmıyor maalesef. Neyse, izlemeye devam edelim. Belki bize de çıkar diyerekten. Zınk gelmedi. Dördüncü kasamızda Fos çıktı. beş ile devam ediyoruz. Hadi oğlum. Yine gelmedi. Altıncı kasaya başladık. Ama yine çıkartamadık tabii ki de. Devam. Yedinci kasadayız. Hadi oğlum. Oğlum bir tane bıçak çıkması kötü oldu ya. kırk tane kasa açtık. Yani bence bir ikinci de gelmeliydi. Yani iki tane bıçak çıkmalıydı. Ama çıkartamadık. Yapacak bir şey yok derken Adrian'a bir item daha çıktı. Adam her türlü verdiğinin iki katını alacak buradan. Son kasa aldı da gitti. Şu anda iki kasa savaşımızdan da yenilerek çıktık ama burada durmayacağız tabii ki de. Sitedeki en sevdiğim kasadan açacağım şimdi. yirmi dolar değerindeki A W P kasasından on tane koyuyorum arkadaşlar. üç kişilik normal modda kasa savaşımızı başlatacağız. Bu kasadan yüzde elli şansla ya batıyorsunuz ya da katlıyorsunuz. Güzel A W P'ler çıkıyor. Bakalım on kasanın kaç tanesinden yüzde elli şansla katlayacağız. Bu benim için çok önemli. İlk kasadan çok güzel bir A W P aldık. elli dokuz dolar. Kasanın üç katı fiyatı ediyor.
Süper. İkinci kasadan maalesef hiçbir şey çıkartamadık. Hala sekiz tane kasa var. Bence çıkartabileceğiz ya. Çok güzel bir redline daha geldi. Yani eskimiş olmasa çok daha iyi paralar ediyor ama yapacak bir şey yok. Buna da şükür diyelim. Hadi oğlum. Hadi beşinci kasadayız. Çok güzel bir A W P daha aldık. Gayet iyi gidiyorum ben şu anda. Verdiğim parayı her türlü çıkartabileceğimi düşünüyorum. Şu ana kadar bakın yüz yetmiş dolar çıkardık. Hala dört kasa var. Hadi oğlum, süper bir redline daha aldık abi. elli dokuz dolar. Maalesef o da eskimiş denk geldi. Her türlü kârdayız biz. Bundan sonra karşımızdaki rakiplerimizin de item çıkarmasını bekleyeceğiz ki onların itemlerine de çökebilelim diye. Bak çok güzeliz. Harbi çok güzeliz. Hadi oğlum, süper. Bakın beyler, iki yüz dolar verdiğimiz kasa savaşından beş yüz elli üç dolar aldık. Bu A W P kasasını normal şekilde de açabiliyorsunuz. Hatta şöyle ben sizin karşınızda açayım. altmış dört dolar verip üç tane açtık. Bakalım ne çıkacak buradan. Hadi oğlum. O abi üçte üç yaptık ya. Bakın altmış beş dolar vermiştik. yüz yirmi dokuz dolar aldık. Ama yüzde elli şansımız olduğu için bunun üçünün fıs gelme ihtimali de var abi. O yüzden e, çok da güvenmeyelim. Bak mesela bu sefer fıs geldi. altmış dolarımız çöp oldu. Her zaman katlayamayız zaten. Yani buradan iki tane item tuttursak kar ederiz diye düşünüyorum ben. Mesela bu sefer bir tane geldi. Kaç paralık olan geldi? yirmi altı dolar. Devam edeceğim. Biraz daha açacağım. Hadi oğlum. Yine ne geldi? Bak Redline gelse kar ediyorduk ama Hyper Beast kurtarmadı maalesef. Bu arada Asimov da varmış bu kasada. İlk kez gördüm çünkü hiçbir zaman çıkartamadım abi. elli sekiz dolar geldi bir tane bile olsa. Bak üç tane item geldi, katladık. Devam. iki tane item geldi, yine katladık. Yani iki tane item gelince katlıyorsunuz, bir tane gelince batıyorsunuz diyebilirim. Tabi gelen item redline değilse. Şöyle bir tane daha koyduk, yine iki tane aldık. Zınk. Son kez açtım. Bundan da yine verdiğimizi aldık. Bu da böyle bir kasa arkadaşlar. Şimdi son kasamızı biraz daha riskli yapacağız. Çünkü harbiden kazanmak istiyorum. Güzel bir para gelmesini istiyorum kazanırsak da. Şöyle dört yüz dolarlık Ruby kasasından altı tane koydum. dört kişilik share modda açacağım. Hatta biraz daha koydum. yedi tane koyuyorum. Zınk diye kasa savaşını başlatıyorum. Sitenin en pahalı itemlerinden bir tanesi. Umarım bir tane Factory New çıkartırız diyerekten kasa savaşımızı başlattım. Bakalım yedi kasadan yüzde dört şansla M dokuz Bayonet Ruby çıkartabilecek miyiz? Rekt diye bir sticker koymuşlar. Holo. Çok da tatlı duruyor. Ama Ruby istiyorum ben. Lütfen buradan bir tane Ruby patlatalım bak. Hadi oğlum. Zınk gelmedi. Evet, üç kasamız da çöp oldu. Son dört kasadayız artık. Gelmezse yandık diyebilirim sizlere. Evet, son üç kasamız kaldı. Bari üç kasadan katlasaydık ya. Şu anda bir tane Factory New gelirse verdiğimiz parayı alıyoruz bu arada ama çok zor diyebilirim. Çünkü bir tane kasa kaldı. En azından denedik diyebilirim. C S G O Skins'teki dört tane çekilişime katılmak istiyorsanız şuradan F B B kodumu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.